Güney Kore'de Güney Koreli ailemle birlikte geçirdiğimiz bir günü sizlerle paylaştım.
아, 이쁘다. 어머머머. 왜요? 사진 찍으려더니 이런다.
Yol aşırı güzel değil mi? Herkese merhaba, Yang's Bubu'ya hoşgeldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle Güney Kore'de Güney Koreli ailemle geçen bir günü paylaşacağım. Bugün günlerden cumartesi. Bu hafta sonu Jongmo'nun ailesinin evine geldik. Her ne kadar Jongmo'nun ailesi de Seul'de yaşıyor olsa da biz şehrin güneydoğusunda yaşarken onlar şehrin kuzeybatısında yaşadığı için pek fazla görüşemiyoruz. Bu sabah kalktığımızda saat <laughs> 6:30-7 idi ve 7:30 gibi kahvaltı yapılıyor. Ama ben bu kahvaltıya katılmıyorum. Katılmama sebebim onların yediklerini yemek istememem. Güney Kore'de kahvaltıyı normal bir öğünmüş gibi yiyorlar. Akşam yemeğinde, öğle yemeğinde ne yiyorlarsa ona benzer şeyler yemeyi tercih ediyorlar. Kahvaltıda pirinç, mezeler, belki akşamdan kalan bir ana yemek ve Korecesi dog olan, İngilizcesi rice cake olan pirinçten yapılmış bir ezme ekmek. Artık nasıl denk gelir bilemiyorum. Onu bir tencerenin içine birazcık suyla koyup ve içine 2 tane yumurta kırıp kahvaltı çorbası gibi bir şey yapıyorlar. Dediğim gibi ben bunları yemek istemediğim için benim buraya geldiğimde 3 kahvaltı seçeneğim oluyor. Bunların ilkinde evde olan muz, domates gibi meyve sebzeleri yanında haşlanmış yumurtayla yiyorum.
Kahvaltım böyle. Muz, yumurta, domates ve kahve.
İkincisinde evin yakınlarında bizdeki pastanelere denk gelebilecek Paris Baguette diye bir kafe var. Oradan yine bizdeki açmaya ya da poğaçaya denk gelebilecek şeyler alıyorum. Üçüncü seçeneğim ise yine evin yakınlarında Dunkin Donuts var. Oraya gidip donut alıyorum. Ben bu şekilde kahvaltı ediyorum buraya geldiğimizde. Daha sonrasında bu sabah Jongmo'nun annesi öğle yemeğinden önce naengmyeon yani soğuk noodle yapmış.
Sour.
Acılı, ekşili, soğuk noodle. Hayır.
Onlar onu yediler ama naengmyeon benim çok hoşuma giden bir yiyecek değil. Ayrıca birazcık da acıydı. O yüzden ben yiyemedim.
약간 난 진면이 잘 안 돼?
근데 저거보단
O kadar da acı değilmiş. Ama biraz acı. Oo.
보다 당연히
Acısı sonradan geldi.
Daha sonrasında eczaneye maske almaya gittik.
Şimdi maske almaya gidiyoruz. Şu gördüğünüz kas tüyü yelekler muhteşem değil mi? Hemen giyiyorsun ve dışarıya çıkıyorsun.
Bu hafta hafta içi bu aileden hiç kimse eczaneye gidip maske almamış. O yüzden hepimiz birlikte eczaneye gidip maskelerimizi temin ettik.
Maskeleri aldık. İnanılmaz kolay oldu. Jongmo Tarzan şeklinde. Jongmo demin kimliğini unutmuştu. O yüzden maske alamamıştı. Şimdi onun da maskesini aldık.
Daha sonrasında ise bu kanalda bulunan Koreli eşimin ailesiyle ilk tanışma videosunda da gördüğünüz teyzeleriyle buluştuk.
Ben burayı gerçekten çok seviyorum. Böyle yürüyüş yolları var her yerde, trafiğe kapalı. Bütün ara sokaklar bile geniş geniş, her yer çok geniş, çok güzel, çok ferah. Burası da Seul ama burası daha önce gittiğimiz Pangyo gibi daha sonradan tasarlanıp yapılmış bir yerleşim yeri. O yüzden gerçekten çok güzel.
Ayrıca orada teyzesinin torunu da vardı. Teyzesi, teyzesinin kocası, o kızı ve torunlarıyla birlikte kiraz çiçeklerinin açmış olduğu çok güzel bir parkta oldukça keyifli zaman geçirdik.
인정해주는데 왜 자기는 안 해주냐고.
안녕하세요.
네, 안녕하세요. <laughs> 영어 못해.
양손이도 야무지지. 왜 그래요? 엄마 주세요. 내 건데. Thank you. 내 건데.
네, 벌.
아니 비행기 타고 알았어 비행기. 이 꼬질꼬질해서
비행기 싫다.
안아주세요. 안 돼요. 안 돼요. 안 돼요.
야,
너 나중에 얘한테 이제 맞는다. 하지 마.
이거 안 신고 다니는 사람이 없어 저기.
너? 안 신은 것 같아. 너?
어디야 저기 뭐야 그 공원에.
아, 지금 오빠 기다리고 있는데.
안아줘?
내가 그 주소 찍어.
<laughs> You are not her favorite person. <laughs>
두둔.
Hey, so beautiful background, right?
Yes. Evet, evet.
So what are we gonna do?
Eat lunch with and family.
Jongmo bebeği ağlattı.
싫대.
<laughs> Annesini arıyordu. Jongmo buraya gel dedi. <laughs> Ağlamaya başladı değil mi? Şimdi ben de bebeği tutmaya çalışacağım. Bakalım ağlayacak mı? Ama şu an dedesine gidiyor. <laughs>
아빠 끌어줄게.
Yol aşırı güzel değil mi?
Daha sonrasında ailecek Ddalggalbi yemeye gittik.
Babasını göremiyoruz. Ah, 여기.
오케이.
Jongmo'nun annesi diğer arabayla gitmiş.
Bu benim Ddalggalbi yemeğe ilk gidişimdi.
Güney Kore'de her yerde böyle metal bardaklar içinde su geliyor. Bunlar da mezeler.
Biliyorsunuz biz genelde sogogi kalbi yiyoruz. Yani kırmızı et barbeküsü. Bu sefer gittiğimiz restoran ise bir tavuk eti barbeküsü restoranıydı.
Genelde Güney Kore'de restoranlar all you can eat, yani sınırsız yiyebileceğiniz restoranlar oluyor. Bu restoran da yine sınırsız tavuk eti yiyebileceğiniz bir restorandı.
Tuz, karabiber,
오히려 여기서 빨리 익혀가지고 줄 줄 알았더니 형이 줄 줄 알았더니.
yeşillik ve kimchi. Burada ayrıca soslar var.
한 잔 드릴까요? 반갑습니다.
네, 고맙습니다.
Aslında biz neredeyse 2 aydır hiç dışarıda yemek yemiyorduk. Bu da bizim için bir ilk oldu. Normalde bizim evin yakınlarında hala dışarıda yemek yemiyoruz. Şu an Güney Kore'de Covid-19 her ne kadar bitmiş gibi gözükse de günlük 27-30 hasta çıkıyor. Ve bu tek tük çıkan hastalar <laughs> genelde bizim yan semtimiz olan Gangnam'da ya da aşağıda kalan semt olan Songnam'da çıkıyor. Bu yüzden bizim için hala yaşadığımız yerde yemek yemek imkansız. Ama burada en başından beri çok fazla hastalanan çıkmadığı ve son zamanlarda hiç hastalanan olmadığı için dışarıda yemek yeme fırsatı bulduk. Bu da bizim için gerçekten çok büyük bir değişiklik oldu. Bu restoranda seçebileceğiniz 3 çeşit tavuk vardı. Bunlardan ilki normal bildiğiniz tavuk. Diğeri Korelilerin meşhur yamyam soslu tavuğu. Bir diğeri ise soya sosuyla marine edilmiş tavuktu. Ben aralarından en fazla soya sosuyla marine edilmiş olan tavuğu beğendim. Eve geldiğimiz zaman ben bu videonun artık burada biteceğini düşündüğüm için aradaki anlatım kısımlarını çoktan eklemiştim. Ama biraz önce çok garip bir şey oldu. Jongmo'nun teyzesi aradı ve akşam yemeği için size geliyoruz dedi. Jongmo ile annesi apar topar markete alışverişe gitti. Gittikleri market küçük bir marketti. Alacaklarının yeterli olmayacağını düşündükleri için şu an daha büyük bir markete gitmeye karar vermişler. Ben de şimdi aşağıya iniyorum. Onlarla birlikte E-Mart Traders'a gideceğiz.
그러니까 트레이더스로 가 지금.
내일 아침에 가자 그냥 여기 갔다.
또 가?
이모가 이따.
이모 할머니 놀랐어요.
이거 뭐니? 태연아. 왜?
그런 거야. 지금 정신 노는데 정신 없어가지고.
어머머머. 왜요? 사진 찍으려더니 이런다.
이렇게밖에 모르는 여기 앉으면은 엄마가 안 받아, 엄마가.
그럼 이거를 삼촌이 낮춰줄게. 이거를 내려줄게.
엄마 없어. 여기 있잖아. 누구 찍어요?
안녕하세요, 한지영입니다. 인사해.
뭐야, 깜짝이야. 이거 떨어뜨린 줄 알았네.
아, 이쁘다.
Güney Kore'de Güney Koreli ailemle birlikte geçirdiğimiz bir günü sizlerle paylaştım. Uzun zaman sonra ilk kez insanlarla dışarıda buluştuk, bir şeyler yaptık ve hayatımda ilk kez Ddalggalbi restoranına gittim. Bence Ddalggalbi oldukça lezzetliydi. Sizlere de Güney Kore'ye gelirseniz kesinlikle Ddalggalbi yemenizi tavsiye ederim. Umarım bu video sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bizleri desteklemek için kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca aşağıdaki yorumlar kısmında düşüncelerinizi ve gelecek video önerilerinizi de bizlerle paylaşabilirsiniz. Bundan gerçekten çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.